Herkese merhaba. Ee, uzun zamandır sizlere bir video içeriği paylaşmamıştık. Bunun sebebi atölyemizi bir mağaza konseptine çevirdik. Bununla alakalı çok yakın bir zamanda canlı yayın yapıp sizlere nasıl hizmet verdiğimizi, mağazamızda nelerin bulunduğunu aktarmış olacağız. Ee, bugün size e, kısa bir video içerisinde e, sizlere sunmuş olduğumuz lansman hakkında bilgi vermek istiyorum. Asil'in gelişine istinaden lansmanımızın adı Asil Lansmanı. Ağustos ayına kadar devam edecek olan bu lansmanda sizlere kendimizin belirlemiş olduğu e, ölçüde, bordür rengindeki halıları sunmak yerine yine aynı sistemde sizin istediğiniz ölçüde, sizin istediğiniz bordür renginde ve yine sizin istediğiniz bordür genişliğinde, yani dekorunuza en uygun dokuda ve renkteki halılara özel bir lansman hazırladık. Bu lansman içerisinde sizlere sunmuş olduğumuz yine tek bordürlü örneklerimizle birlikte şu şekilde çift bordürlü olarak da bu lansmandan yararlanabileceksiniz. Bu lansman içerisinde sadece özel ölçülü halılar için geçerli. Duvardan duvara halı, merdiven halısı için geçerli değil. Birbirinden farklı dokuda halılarımız mevcut. Grisinden siyahına kadar, beyaz, beyazdan natürel rengine kadar, e, balık sırtı, iri düğümlü ki iri düğümlü çok fazla tercih edilen bir dokuydu. E, her farklı dokuda tercih edebileceksiniz. Yine aynı şekilde otuzdan daha fazla renk seçeneğimiz var bordür renginde. E, minimum üç santim, maksimum on santime kadar bir bordür skalamız var. İstediğiniz ölçüde dekorunuza en uygun halıyı Asil lansmanından yararlanarak yaşam alanınıza katabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken tek şey bize alan fotoğrafı iletmek. Alan fotoğrafı iletip gerisini bize bırakabilirsiniz. Veya ölçüleriniz vardır. Profilimizde bir takım e, halı dokusunu, bordür rengini beğenmişsinizdir. Her şeyiniz hazırdır. Bunun üzerinden de bir fiyat çalışması size iletebiliriz. Bununla birlikte fiyat onayı, olduk, onayı aldıktan sonra ise maksimum iki hafta içerisinde teslimatımızı yapıyoruz. Lansmanımız Ağustos sonuna kadar geçerli. E, bence bu lansmanı kaçırmayın çünkü şimdiye kadar yapmış olduğumuz en iyi, en güzel kampanyalardan bir tanesi. E, bildiğiniz gibi halılarımızın aynı zamanda biraz da kullanım açısından, temizliğinden de bahsetmek istiyorum. Bir müşterimizin dediği gibi bu çok sihirli bir halı. Gerçekten de sihirli bir halı. Çünkü e, malzemesi gereği leke tutmama özelliği var, tozmama özelliği var, anti alerjik özelliği var ki astım hastaları bile çok rahat bir şekilde kullanabiliyor. Birçok astım hastası müşterimiz de oldu. Keza iade garantili bir şekilde teslim ettik ve hepsi çok mutlu bir şekilde kullanmaya devam etti.
Halılarımız aynı zamanda pati dostudur. Ee, yaşam alanlarında evcil hayvanı, evcil dostlarımızın bulunduğu birçok yaşam alanına biz patilik de hediye ettik ki e, ufak dostlarımız da bu konfordan yararlansın istedik. E, aklınıza takılan bu lansmanla alakalı, üretimle alakalı herhangi bir e, sorunuz varsa bize D M'den veya yedi yirmi dört e, ulaşabileceğiniz WhatsApp hattımızdan bize yazabilirsiniz. E, bugünlük bu kadar. E, bir sonraki canlı yayınımızda görüşmek üzere.